Arkadaşlar merhaba. Bugün İşte Anne Projesi hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağız. Proje nedir? Katılım şartları nelerdir? Nereye başvuru yapacağız ve bu başvuru yaparken hangi evraklar isteniyor? Bunlar hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağız. Öncelikle İşte Anne Projesi Çalışma Bakanlığı'nın yürütmüş olduğu ve kadınların aktif iş hayatına atılmasını amaçlayan bir proje. Bu bağlamda kadınlarımızın programdan faydalanması halinde günlük 80 TL ücret ödenecek ve çocuklu kadınlara da kreş parası olarak 400 TL bir ücret desteği sağlanacak. Peki bu program için başvuru şartları neler? Öncelikle iki tane ana şartımız var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi İşkur'un düzenlemiş olduğu mesleki eğitim programlarına katılım şartlarını yerine getirmek. İkincisi işbaşı eğitim programına katılım şartlarını yerine getirmiş olmak gerekiyor. Bu iki programa da baktığımız zaman ana şartlar neler? Onlara bir bakalım. Burada bir kere programa başvuru yapacak kişinin 15 yaşını doldurmuş olması lazım ve yetiştirilecek mesleğe uygun bir kişi olması gerekiyor. Sonra emekli olmayacak, son bir aydır işsiz olacak ve programın başlayacağı, yani programın yürüteceği iş yerinde son 3 aydır çalışmıyor olmak gerekiyor. Ayrıca bir de iş ve meslek danışmanlığı hizmetlerinden faydalanmış olmak gerekiyor. Bunlar bizim başvuru şartlarımız. Peki başvuruda yaparken neler istenecek ve başvuru nereye yapılacak arkadaşlar? Başvuru Türkiye İş Kurumu İl Müdürlüklerine ve hizmet merkezlerine yapılacak ve başvuru şartları, başvuruda istenecek evraklarsa çocuğa ait kimlik belgesinin aslını istiyoruz. Kreş ve gündüz bakım evinden alınacak bir fatura. Ayrıca yine 400 TL kreş desteğinin sağlanabilmesi için kreş ve bakım evinden alınacak SGK sicil numarasına ait bir belge istiyoruz arkadaşlar. Kısaca İşte Anne Projesi ana hatlarıyla bu kadar arkadaşlar. Burada kadınların işe girmesi amaçlanmakta, istihdama katkısı amaçlanmakta. Projeyi Çalışma Bakanlığı İşkur üzerinden yürütüyor. Bu projeye herkes başvuru yapabilir. Ancak bu programdan herkes faydalanamayacak. Çünkü illere ayrılan bir kontenjan var ve bu kontenjan dahilinde il müdürlükleri kendi kontenjanları dahilinde bu programdan kişileri faydalandırabilecektir. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Mutlu pazarlar.